Evet. Ama dekoderimiz olmadığı için görüntü kalitesi bayağı kötü.
Derya, sataşma şuna.
Özlemişim laf sokmalarını ha.
Ne demezsin.
Yalnız akşam ne ıslattınız bizi. Bir çorba ısmarla da hasta olmayayım ha.
Sen olsan da dert etme. Çorba yapacak biri var nasıl olsa.
Ya sen meseleyi yanlış anladın. Ben sana anlatayım meseleyi bak gel. Asıl mesele şu. Yani dün akşam o ıslanmadan sonra şunu dedim ben yani.
Anneciğim, biz yemekten sonra hem sofrayı hem mutfağı toparlarız. Sen yorulma olur mu?
Ben de ütü yapacağım.
Dersiniz yok mu sizin?
Bugün yok, değil mi? Rahatız.
Mesut da yardım edecek. Tabak yıkacak.
Nesrin'im, Somer'le Türkan evlerine çıkacaklar. İyi de olacak. İkisinden de sözünü aldım.
İnşallah canım.
<laughs> Nesin? Hani sen geçenlerde Türkan'ın teknede midesi bulanıyor dedin ya. İster misin Türkan gebe olsun? Yani düşünsene şöyle yumuş yumuş elleriyle bir tane torunu getirip bize veriyorlar. Ay ne güzel olur değil mi?
Ne bileyim Sadık. Olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Nesrin'im, hazır çocuklar bugün görevi devralmışmışlar ya. Biz de acaba diyorum gidip çaylarımızı Nezahat'te mi içsek?
Ne işimiz var bizim bu saatte? Boş ver, evimizde içeriz çayı.
Ne var ki saatte? Daha çok erken gider geliriz.
Ben çok yorgunum. Yatıp dinleneceğim.
İyi, tamam sen yat dinlen. Ben de o zaman Mesut'la giderim Nezahatlere. Hikmet'i alırım karşıma. Bir tavla oynarız. İki ters bir düz. Hem Mesut da artık yavaş yavaş öğrensin tavla oynamayı.
İyi olur Mesut adı.
Ama Nezahatler bugün evde yok ki. Şimdi aklıma geldi. Şeye gitti onlar. Melahat ablaya, Meliha ablaya.
O kim?
Üst sitedeki. Aman neyse canım, kimse kim. Ne yapacaksın? Evde yoklar yani. Bugün söyledi o.
İyi o zaman yarın akşam gideriz. Şuradan şu köfteden versene.
Hayır.
E tamam o zaman biber.
Hayır.
Hala mı yasak var?
Hayır, al sen şunu.
Ne?
Al ıspanak ye. Hayır. Al.
Yok doydum ben ya. Doydum. Doydum. Bu ne ya?
Kızım, yani benim üstüme vazife değil ama hiç mi olur yok bu işin?
Keşke olsaydı enişte.
Ya ne yaptı bu çocuk sana, nedir affedemediğin?
Hikmetciğim, gitmesene çocuğun üstüne.
Canım üstüne gitmek için değil de yani. Hani belki bir orta yol bulunur diye. Baban duyunca kahrolacak. Pek de sevdiydi Somer'i sonradan sonra.
Ben babamla konuşurum. Müsaadenizle.
Aşk olsun Hikmet. Ağlattın çocuğu.
Ablacığım, nasılsın?
İyiyim ablacığım. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Sesini duyalım dedik. Kartta kontür kalmayınca arayamadık. Sesin kötü geliyor. Ağlıyor musun?
Yok ablacığım. İyiyim yani. <laughs> İyi olmaya çalışıyorum. Nasıl bizimkiler?
Ay abla sorma ya. Babam az daha oraya geliyordu.
Ne oldu yine?
Hemen korkma. Çay içmeye geleceklerdi. Ama annem iyi idare etti. Vazgeçti babam.
Çok şükür.
Ablacığım üzülme. Geçecek bugünler. Biliyorum senin için zor ama.
Geçecek, geçecek ablacığım. Keşke kimseye zarar vermeden geçse sadece.
Hah, ablacığım
Seni çok seviyoruz. Ne olur üzülme. Hem en kötü ne olabilir ki? Babam her türlü anlayışla karşılar.
Ben babamın sağlığından korkuyorum Dönüş. Yoksa benden geçmeyeceğini biliyorum.
İnşallah atlatacağız abla. Ne olur sen güçlü olmaya çalış, tamam mı?
Tamam ben hadi kapatıyorum. Görüşürüz ablacığım, olur mu? Dikkat edin kendinize.
Seni çok seviyoruz abla.
Görüşürüz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.